Hiç beklenmeyen bir şey yaptım. Hem canlı hem yeni.
İsa, bu noktada yapmamız gereken...
Ne çekte de mükemmel ama çok güzel. Benim o. Daha ne yapayım?
Dur hadi gel hadi gel.
Daha
Doğru hadi gel hadi gel. Gidelim hadi gel hadi gel. Sarıl hadi gel hadi gel.
Sıra sıra gül dikerdim. Şişe şişe parfümler, planlanmış pozlar verirdim. Gizlerdim gerçek beni. Ne yapardım o anlık duygularımı dönüştürseydim.
Sana neler oluyor? Oh.
Ne yapardım eğer bilseydim o kadar mükemmel olmak gerekmediğini. Bıraksalardı cakar anlarsa bir kasırga. Hem inci hem üzüm.
iri Sorun yok.
Uzun bir palmiye olurdum ve tırmanırdım göğe. Daha ne yapayım? Bulabilir miyim güneş günlerini? Etabular dikkat et olur mu? Yürek beni ürpersin isterim. Gerçek bir şey olsa fazla mı yoksa?
Yaşamın gözlerini açtığından beri düş içinde geçmiş.
Her kadar uzak.
Geliştiğinin farkındayım. Yükseldiğini görmek harika.
Daha ne kadar çatıdan göklere hadi.
Haklar anlarsa bir kasırga.
Hem inci hem üzüm.
hadi Büyü. Uzun bir palmiye olurdum ve tırmanırdım göğe. Daha ne, daha ne? Ne yaparsın kendini zor içinde hissettiğin anda? Tut o anı, devam et.
Ne yaparsın olmak istediğin mükemmel değilse ama yeterliyse.
Herkes yolu boşaltsın.
Gelirken de bir tabuya değişen fikirler Yolda açık hem de buradasın, sayende oldu bu.
benimki değişti.
Daha ne yapayım?
Ya göster onlara.
Daha ne yapayım?
Yaparsın daha da.
Daha ne yapayım?